BarışAlperYılmaz konusuna giriyoruz arkadaşlar. Öncelikle Allah yardımcımız olsun. Dünyadaki hiçbir profesyonel futbolcu istediği rakam gelsin. 2 alırken 20 gelsin. 20 alırken 200 gelsin. Ben burada kalmak istemiyorum desin. Beni yollayın, bana söz verdiniz desin ama kara ekran paylaşamaz, idmana çıkmamazlık yapamaz abi. Bu kadar. Bak bu konu bende tartışma dışıdır.
Bence de.
Onun dışında haklıdır, haksızdır. Söz verilmiştir. Başkası onu alıyor. Ben de bunu istiyorum. Ben 3 yıldır akıyorum. İyi performans gösteriyorum. Bak ben de buralar her türlü tartışmaya açık. Ama sen 3 gün idmana çıkmayıp kara ekran paylaşıp ve üzerine bugün de maçtan önce o fotoğrafı koyduğunda olmaz abi.
Orada bir dakika. Orada bir...
Senin arkadaşların cepheye gitti derim. Sen oraya gitmedin arkadaşlarınla savaşa. Senin gitmene, para istemene ağzımı açma. Biz de profesyonel oynadık.
Tabii canım.
Geleceğini düşünüyorsun.
Aynen.
Ailen var, akraban var. Akrabalar çoğalıyor zaten.